Selam canlarım. Görünür olmakla ilgili e, konuşmak istedim. Böyle bir vesile oldu bu konu e, ile ilgili birkaç bir şey söylemek istedim. Görünür olmak bazen bizi korkutur, duyurulur olmak bazen bizi korkutur. E, özellikle görünür olmak. E, beni de korkutmuştu açıkçası görünür olmak. Ben ilk defa e, kendimi zaten hiç görmedim de uzun yıllarca. Ama e, ilk defa bunu ne zaman söyledim? E, iki bin yirmi üçteki Bülent hocamın eğitiminden mezun olurken ki e, takdirle mezun olmuştum. En güzel aldığım takdirlerden birisidir çünkü. O e, gerçekten hani ders başarısı değil de böyle sanki hayat başarısı gibi hissettiğim bir başarıydı. Çünkü çok emek vererek o dersleri yapmıştım, o videoları çekmiştim, ödevlerimi yapmıştım. Zorlu bir süreçti, bir kişisel gelişim eğitimiydi. Ve ondan sonraki işte mezuniyetimizde hocamız iki yüz kişiyle yaklaşık bir mezuniyet yaşamıştık. Böyle yetmiş yaşında bir amca birinci olmuştu falan, süper bir eğitimdi. E, ve ilk defa e, o eğitimden sonra ben, ben de varım dedim. Yani bu hayatta ben de varım. Evet, ben de varım. O güne kadar ben hiç böyle bir cümle kurmamıştım. Böyle bir farkındalığım yoktu. Çünkü bence ben benim hayatımda yoktum. <laughs> O güne kadar ben benim hayatımda yoktum. Benim hayatım başka insanların hayatıydı. Benim hayatım annemin hayatıydı, babamın hayatıydı. Ee, geçmişte eşimin hayatıydı. Ee, başka insanların, atalarımın hayatıydı belki. Onların e, bana aktardıkları inançlar doğrultusunda e, bilinçaltımla yaşamış olduğum bir hayattı. Bilinçaltımla yaşanmış bir hayattı ve o bilinçaltını o güne kadar ben oluşturmamıştım. Farkında değildim. Yani kendime bir hayat, kendime ait bir hayat gibi hissetmemiştim ki ee, evet, e, yaklaşık kırk yaşlarında ben ilk bu cümleyi kurduğum zaman dedim ki ben özüm gibi bir hayat içerisinde değilim dedim. E, benim hayatım böyle olmamalı e, dedim. O zaman ağzımdan bir şey çıktı. O zaman e, bu söylediğim e, ağzımdan çıkan şeyin düşünerek söylemedim, bilerek hiç söylemedim. Hani diyorum ki bazen Rabbim sanki benim ağzımdan konuştu. Sanki Rabbim benden bana duyurdu. Sanki o e, cümlelerin çıkması gerekiyordu. Bilemiyorum yani e, bu ne kadar doğru bilmiyorum ama bazı şeyleri söylemek mi gerekiyor acaba gerçekleşmesi için? Hani o niyeti etmek mi gerekiyor? E, bilinçli ya da bilinçsiz olarak o niyetlerin ağzımızdan çıkması mı gerekiyor? Bir düğmeye basılması için, bir yolun açılması için. E, bilemiyorum yani bunu da düşünüyorum açıkçası. Yani çünkü bilinçli olarak söylediğim bir şey değildi. Düşünerek söylediğim bir şey değildi. Sabah uyandığım zaman direkt olarak e, kendi kendime söylediğim